Hayır.
Baba.
Oğlum. Oğlum ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Roket takım baba. Yenemedim. Headbutt atsaydım yeniyordum. Az kalmıştı.
Üzülme oğlum. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Baba Batuhan'ı kurtaramadım. O beni kurtardı denize. Ben onu kurtaramadım. Adama rezil oldum ya. Kesin adamı öldürdüler ya. Beni
Yo, öyle bir şey olmadı ki.
Nasıl?
Basmaya. Batuhan seni hastaneye geldikten sonra o roket takımı gitti. Tekrar görüşeceğiz deyip ayrıldılar.
Tamam baba işte tenhada tekrar düştüler. Of, of ya.
Oğlum sen bir tık kafadan kontak mısın?
Niye baba?
Senin neredeyse yendiğin adamları o yolu yapan adam tek başına yenemeyecek.
Bilmiyorum ki yener mi?
Sence? Savaşan sensin.
Yani ben aslan en az daha yeniyordum ama yener galiba ya. Bir tanesi 36 levelde. Ona biraz büyük gelir ama. Bilemedim.
Sana demiştim oğlum. Batuhan insan değil.
Tamam o zaman baba.
Baba eve gidiyorum.
Ona bir şey olacağını zannetmiyorum.
Yoruldum baba, gerçekten bugün yorucuydu ya.
Tamam, seni eve götüreceğim.
Batuhan hocasının doğrultusunda tamamen hedefler yapar. Batı'ya gider, oraya gider. Gyaradoslar izlemiştir. İşte hani Gyarados var mıdır? Hani ufak tefek Gyaradosları karşılaşır ama çocukları kaçırmıyordur. Çocuklar mutlu bir şekilde oyun oynuyordur. Herkes bisiklet yolundan doğru bir şekilde geçebilecektir aslında. Ve hani artık Batuhan şunu da diyordur. Hani biraz da insanları kenara çekip durun, destekler açan deyip bu işleri halleder. Ve bunlar sadece yarım saatte yapar. Evet, yarım saatte. Şimdi diyeceksiniz ki yarım saatte bir ülkede bir ülke bisiklet yolu yapılabilir mi? Bunları sormayacaksınız. Bunlar bizim boyumuzu aşan sorular ama bu adam yarım saatte laboratuvar yaptı. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yaptı, ne zaman? Minivorot'ta bizim iki öğrenci serimiz vardı. Yani bu Batuhan'ın ilk dizi serimiz değil. Zaten bilenler vardır. Bu arada abone olmayı unutmayınız. Devam ediyorum ben burada. Dediğimiz gibi Batuhan destekler attı, geliştirdi. Çitleri kaldırdı falan fistan, neyse zaten yolu göreceksiniz yeni halini. Bu arada tabii ki de izleme de yaptı. Hani Gyarados hiçbir tane çocukları kaçırmıyordur. Hiçbir şey olmuyordur. Hoca da bakıyordur. Hani profesördeki acaba gerçekten profesör mü bu Gyarados diye soruyorlardır ya. Çünkü Batuhan şu hani değişik bir Gyarados olan Gyarados yakaladıktan sonra, yani Akasya formu olan Gyarados diyoruz. Onu yakaladıktan sonra ortalık tamamen çok sakinleşmiştir yani, onu söyleyelim. Ve artık şunu da diyordur hani bu hoca. Acaba artık bir o zaman yarın bir profesöre verebiliriz demektir. Ve şu anda gözlemler, raporlar tamam. Gyarados çocukları kaçırmıyor. Bisiklet yolunda bir sıkıntı yok. Destekler tamam.
Yolu bitirdim sonunda. Hadi buna da laf etsinler de göreyim. Mis gibi oldu ya. Maşallah var maşallah. Tüh, nazar değmesin.
Bu ne lan? Şş, birader. Siz hayırdır? Bisiklet alayım da çalmasınlar.
Seni tenhada düşürdük Batuhan Efendi. Artık hiçbir yere kaçamazsın.
Çok konuşmayın. Sabah da sinirimi bozdunuz zaten. Patatesimi bitiremedim sizin yüzünüzden.
Bak çocuğun arkasına saklanıyorsun. O çocuğun hakkına girdin. O çocuğun intikamını alacağız senden.
Hanginiz dedi la onu? Zaten hepiniz birbirine benziyor. Hanginiz dedi la onu? Sen mi dedin lan? Gel lan buraya.
Topun gel lan. Topun gel. Top yavşak gel.
<laughs> Seni var ya.
Topa bak ya. Bir çocuğun arkasına
Seni ben bir harcarım. Bunu uzatarsam sıkıntı. Gel lan. Sen hayırdır oğlum?
Neon roket takımı yenilmeyecek.
Hadi bakalım. Şimdi. Tane atsam. Al Head Smash. Sana Dragon Breath.
Aa, nasıl olur? Bir şey söyleyeceğim. Bu yavşak nereden bulmuş bu Fennekin'i ya? Bu Fennekin çok değişik gibi ha. Kesinlikle çok değişik bir Fennekin.
Sizi harcayacağım oğlum.
Bu Hüseyin Arcanine bir yerden hatırlıyorum ama sanki TM Magma'da vardı, kullanıyordu. Bu çocuk TM Magma'dan olursa var ya sıçtık diyebiliriz.
Gelin lan buraya.
Olamaz. Fennekin'ini götürdük en azından. Bu da bizim için bir zaferdir. Şimdi seni yenebileceğiz. En azından ötekiler yenecek.
Gelin lan siz buraya. Gelin.
Batuhan uzun bir mücadele etti. Bazen potları kullandı, bazen kullanmadı. Ama Fennekin'in intikamı ağır olacaktı. Çünkü onlar Fennekin'i ilk etapta bayıltmıştı. Batuhan'ı da zaten tekte düşürmeye çalışıyorlardı. Batuhan çokça sinirlenmişti. Ve gazabı çok ağır olacaktı.
Patron, Batuhan ve Kadir hakkında sana raporu veriyorum. Batuhan çok disiplinli, çok sıkı çalışan, çok iyi bir eğitmen. Gerçekten herkese bir taş çıkartıyor. Herkes onun peşinde şu anda. Teo Magma olsun, o olsun, bu olsun. Hatta bazı kaynaklara göre bazı bilgiler var. Onları da vereceğim sana patron. Ama konumuza dönecek olsak Batuhan bize biraz zorluk çıkartabilir. Çünkü biliyorsun ki bize ne olduğumuzu hemen şap diye anlar. Ama Kadir'in anlaması çok zor. Yani yıllarını alır. Ama Batuhan 2 dakikada bizi çözer. O yüzden yani Batuhan'ı manipüle etmek çok zor. Burada önemli olan manipüle biliyorsun patron. Ama Batuhan'ı manipüle edemeyiz. O yüzden Kadir'i bence deneyelim. Kadir'i alabiliriz. Bir de şöyle fark ettim, Batuhan çok fazla ateş tipi kullanıyor. Yani su tipi Pokemon kullanması çok zordur. O da var. O yüzden bence Kadir'i manipüle edip içeri alalım diyorum ben. Bir de son olarak bu rapor vereceğim. Profesör Akasya yaşadığını söylüyorlar. Biliyorsun ki akademiden attıktan sonra çok fazla uyuşturucu alıp intihar ettiğini söylemişlerdi ama olmamış. Profesör Akasya yaşadığını söylüyorlar. Zaten o akademideki profesörü hiçbir zaman doğru düzgün göremedik. Sadece Batuhan ve Kadir gördüğünü söylüyorlar. Yani öteki adamlara hocalar vermiş Pokemon'larını. Ama bunlar profesör vermiş mesela. İş çok karışmış. Yani bazı öğrenciler de müdür vermiş Pokemon'u. Ama bunlara bu Kadir, Kubilay ve Batuhan'a profesör verdiğini söylemişler. Yani araştırmamız öyle. Yani profesör arkadaşı yaşıyor olabilir. Ve proje tekrar gelişmiş olabilir. Çünkü tamamlanmış bir Fennekin gördük. Batuhan hocasına gösterirken bizim Tuğrul görmüş. Tuğrul da biliyorsun bizim ajanlardan. Ondan sonra dinlemişler. Ondan sonra Batuhan'la Team Magma'yı. Bizim Tuğrul biliyorsun adamın dibi burada da çalışıyor. Oradan böyle bir bilgimiz var. Yani Profesör Akasya büyük ihtimalle yaşıyor.
O zaman bu işler çok sıkıntı. Profesör Akasya yaşıyorsa onu hemencik imha etmemiz gerekiyor. Çünkü Kadir'i bizden önce manipüle edip de şeysini alabilir. Biliyorsun çok güzel Pokemon'lar vardı. Ve bayağı da havalı Pokemon'ları vardı. Biz öyle üretimler yapamadık. Çok geri kaldık. Biliyorsun bizim amaçlarımız geleneklerimize bağlı insanlarız biz. Ama o hayır. Hiç geleneklerine bağlı olmadan Pokemon üretimi yaptı. Bu bayağı bir değişik. O yüzden onu bir an önce imha etmemiz lazım Profesör Akasi'yi. Bana bir an önce onu getirmeniz lazım. Vatan ve Kadir konusuna gelecek olsak da aslında Vatan olsa iyi olacaktı. Çünkü büyük ihtimal tamamlanmış Pokemon'u Vatan aldı ama Kadir alamadı. Biraz saf bir çocuğa benziyor dediğin gibi. O yüzden sen dediğin gibi Kadir'i manipüle et ve bizim buraya getir. Ama tabii ki de 18 yaşındayken. 18 yaşına kadar onu izle, onun eğitimini iyi ver. Kadir bize lazım. Umarım Kadir gelenek çıkar.
Yoksa sıkıntı olur. Evet. Başka da diyebileceğim bir şey de yok. Şimdi git ve Kadir'i manipüle etmeye devam et. Tiamakma ne yapıyorsa biraz da onlara yakınlık tut. Tamam mı? Hadi bakalım, sana güveniyorum. Ha, bir de mektup vereceksin. Kadir'e mektup göndermen lazım. Özel olarak onunla görüşebilirsem çok iyi olur. Eğer görüşmezsek onu yavaştan böyle alttan alttan manipüle ede ede
Al siz buraya.
<sighs> Benim Zubat'ımı yenemezsin. Gel buraya.
Aa, nasıl bir roket takımı bu? Nasıl yenemezsiniz? Batuhan yemeleri gerekiyordu. Ah, aptal roket takımı. İlla ben bir planlarımı devreye sokacağım. Uf, planlarımda bir gelişme kaydetmem lazım. Roket takımının bir işe yaradığı yok.
Zubat diyor. Salak bu ya. Yemin ediyorum gerizekalı. Hangi Zubat? Scorpion, Flamethrower.
Hayır. Bok nasıl atarsın?
Bunlar beni yenebileceğimi zannetti.
Yeneceğiz zaten seni aptal.
Sizin için elimdeki revive'ı kullanmama bile gerek yok.
Efendim girebilir miyim? Rapor vereceğim.
Gir.
Selamlar olsun efendim. SSK verdiğiniz görev hakkında raporumu getirmeye geldim. Hedeflerimiz Kadir ve Batuhan hakkında elime belli bilgiler geçti. Kubilay bir ara giriyor gibiydi ama o da ufak bazı sıkıntılardan dolayı iptal etmek zorunda kaldık efendim. Kendisi bazı şahıslardan tek yiyince. Efendim dediğim gibi ana hedefin Batuhan olması gerektiğini düşünüyorum.
Neden peki?
Efendim dediğim üzere önceden de verdiğim raporlarda değineceğim üzere Batuhan daha disiplinli, daha Team Magma'ya uygun, amaçlarımızı paylaşacağımız biri olarak düşünüyorum. Kadir eğitmen olarak potansiyeli var ama henüz o potansiyeli açmamış bir çocuk.
Team Magma'ya katılırsa otoriteyle ilgili bazı sorunlar olabilir. O yüzden onunla uğraşmak istemiyorum. O yüzden ben Batuhan alma taraftarıyım.
Tamam o zaman raporu ayrıyetten inceleyeceğim. Seni de yeni bir görev atıyorum. O yüzden yerine başka bir ajan geçecek.
Tabii ki efendim. Nasıl emredersiniz?
Gidebilirsin. Batuhan demek. Bir bak.
Sadide'yi öğrendi. İşime yarayabilir. Hepsini hallettim artık herhalde.
Batuhan yavaş yavaş hepsini harcıyordu. Ve hepsi de yavaş yavaş kaçmaya başlamıştı.
Tamam.
Herkes Batuhan'ın gazabından etkilenmeye başlamıştı. Neon Roket takımı dayanamıyordu artık. Hadi kaçalım hadi. Ve hocası da öteki doğudan ya da aynı doğu tarafından da hocası bir şekilde roket takımını yenerek onu en azından bir süre uzaklaştırmışlardır bölgeden. Hadi.
Aptallar. Daha eve dönmem lazım ya. Bir de bunlarla uğraşıyorum. Neydi lan? Ne gördüm lan ben daha demin? Yola tuzak da koymazsınız. Tamam burada devam. Tamam buradan devam. <laughs> Oh. Arkadaş bu ne ya? Akıllısı bizi bulmaz, delisi burnumuzda ayrılmaz ya. Neyse eve döneyim. Vakit geç oluyor. Takımdaki Pokemon'lar için iyi bir XP kaynağı oldu. En azından bu konuda bir işe yarıyorlar. <laughs>